Arkadaşlar merhaba. Sanırım ilk defa karşınızda bu kadar can sıkıcı bir konu için oturdum. Ama başka ne yapabilirim bilmiyorum ve sizin yardımınıza ihtiyacım var. Birinci dereceden kuzenim, dayımın kızı. Birinci dereceden eniştem, teyzemin kocası tarafından son 3 yıldır tacize uğruyormuş. Bu kız şu an 17 yaşında. Yani her şey 15 yaşındayken başlamış. Bu olayı öğrendiden beri kendime gelemiyorum. Ne yapabileceğimi düşünüyorum. Nasıl yardımcı olabileceğimi düşünüyorum ve belki bunu yayarak adaleti sağlayabilirim. Belki buna yardımcı olabilirim gibi düşündüm. Bu olaylar Hatay'ın Görentaş Mahallesi'nde yaşanıyor arkadaşlar. Belki isimleri çıkarabilirsiniz diye aralarınızdan bazıları. O yüzden veriyorum bu ayrıntıyı. Kuzenimin adını vermeyeceğim asla çünkü hala 18 yaşından büyük değil. Ama o adamın adını M.Ş şeklinde vereceğim. Zaten yoruma eminim bir sürü insan adını, soyadını, bilgilerini yazacaktır. Oradan bakabilirsiniz. Olay şu şekilde ortaya çıkıyor. Kuzenimin çalıştığı yerdeki çalışma arkadaşları bir şeylerin olduğundan şüpheleniyorlar. Daha çok hani ailesinden şiddet mi görüyor falan, evde bir şeyler olduğunu anlıyorlar ve onu sıkıştırıyorlar. Daha sonra o da açıklıyor ve olanları anlatıyor. Son 3 yıldır tacize uğradığını anlatıyor eniştesi tarafından. Daha sonra polise gidiliyor, ifadeler alınıyor falan, bu şekilde ortaya çıkıyor. Ama şöyle garip şeyler oluyor. Adam içeri alındıktan bir gün sonra dışarı salınıyor. İfadelerden öğrendiğimize göre olay 3 yıl önce şu şekilde başlıyor. Bir gün dayım kuzenime kızıyor bir şeyden ve telefonunu fırlatıyor, kırıyor. Kız ağlamaya başlıyor. Orada bu adam da var. Yanaşıp işte hadi gel seni bizim eve götüreyim. Hani burada kavga etme ailenle gibisinden böyle hani bir yakınlık gösteriyor ve onu eve götürüyor. Sonra kız uyuyor ve gece bir anda üzerine bir ağırlıkla uyanıyor. Gerisini anlatmak istemiyorum veya düşünmek de istemiyorum. Kız daha 14-15 yaşında, neye uğradığını şaşırıyor. Hiçbir şey tepki veremiyor zaten. Ve ondan sonra bu 3 yıl boyunca devam ediyor. Beni en çok çıldırtan kısmı ise adamın ifadesinde o beni ayarttı. Kız 15 yaşında, 14 yaşındaki kız beni ayarttı demesi. Bu arada şöyle fiziksel özelliklerini de hemen belirteyim. Adam 60 yaşında, 1.50 boylarında, göbekli bir adam. 13 yaşındaki kız sanırım ona vurulmuş ve onu ayartmış. Yani bunu iddia ediyor. Akıl mantık dışı, anladınız mı? Ama bana en çok koyan bunun gerçekten işe yarayabileceğini düşünmüş olması adamın. Neyse ki elimizde ses kayıtları var. Ses kayıtlarının hepsini dinleyemedim. İçim almadı açıkçası. Ama size bir sonraki videoda birkaç tanesini dinleteceğim.